Nasıl olur dedim ya. Bak <laughs> aynen. Nasıl olur mu dedim ya. Neyse gün geçti. Bunu yazılım yapmaya başlamışlar orada. İşte büyük kazanı şöyle hem mantı yapıyorum hem yazılım yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Şey dedi. Markete gittik. Ali şurada da bir şey görmeyin niye? Çok mu istiyorsun?
Daha şimdiden Erzurum'u yener miyiz diye soruyorlar. Durun çocuklar ya, hele bu haftanın maçları bir bitsin. Evet arkadaşlar merhabalar. Ocak ayında neredeyse baharı yaşıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin diyorum dünyalı olarak. Bu hiç iyi bir şey değil. Bugünkü bağlantımızın sebebi... Aleykümselam kardeşim. Bugünkü bağlantımızın sebebi bu değil arkadaşlar. Maç konuşmak değil. Şenol Hoca'ya yapılan bilinçli linci konuşmak. Bu medyanın içinde bir grup eyyamcı var ki bunlar kendilerine Beşiktaşlı diyorlar. Onlar böyle gördükleri her tuzluğa ben hıyarım diye koşarlar. Bunlara benim annem şöyle der. Aferin delisi. Aferin delisi derler. Aferin almak için uyduruk kaydırık ipsiz sapsız bir sürü şeyi ortaya atar. Aferin delisi derler bunlar. İkinci grup öküz altında buzağı arayanlar grubu. Onlar da Şenol Hoca'nın aleyhine bir şey oldu mu yapıştırıp gidiyorlar. Ha, Şenol Hoca bunlara fırsat veriyor mu? Veriyor. Niye? Bir, hepsini gazeteci zannedip muhatap alıyor. Birinci hatası bu. İki, her sorulan soruya da cevap vermeye kalkıyor. Şimdi kafaya bakar mısın? Maçtan bir saat önce Twitter'da sizler dahil hepiniz kadroları görüyorsunuz. Bütün Türkiye görüyor. Sağdaki 4 hakem, 2 temsilci, Akhisar'ın bütün taraftarları, Fatih Terim, Aykut Kocaman, Mustafa, kim hakkında hepsi görüyor. Bu beyzadelere göre 80 milyon susacak, Şenol Hoca gidip uyaracak.
Siz nasıl bir kafa yaşıyorsunuz arkadaşlar? Hakikaten. Hani kuldan utanmıyorsunuz, buna karar verdim artık. Allah korkunuz da mı yok? Ulan bir adam maçtan önce bütün motivasyonu maçı olan bir teknik adam kalkıp rakip teknik adama gidip ya arkadaş kadronda 13 oyuncu var der mi? Hadi varsayalım ki dedi. Sizin dediğiniz kadar salak teknik adam bulduk. Bu da dedi. Fatih Terim, Şenol Güneş ya da Mustafa Denizli gitti. Misal karşıda da Ümit Özat var bizim. Sevgili Ümit Özat var. Dedi ki ya Ümit'ciğim kardeşim bak kadronda 13 kişi var, hükmen mağlup olacağım dedi. Ümit Özat da sana döndü dedi ki ya hocam Anadolu takımıyız. Garibanız diye sen de bizi amma hafife aldın ya. Onun iki tanesi Türk, bir tanesi Türk derse ne duruma düşersin? Ha biliyor musun ne duruma düşeceğini? Ama bunlarda utanma yok. Ne olur biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Varsayalım ki Şenol Hoca Cihat'ı uyardı. Cihat da ters bir cevap verdi. Orada tartıştılar. Bu defa bu hiç utanmalar olmayanlar ne yaparlar biliyor musunuz? Ya Şenol Güneş, senin ne işin var adamın 13 yabancısıyla? 12 yabancısıyla? Sen ne diye uyarıyorsun kardeşim? Ya bu senin işin mi arkadaş? Sen ne ukala bir adamsın ya derler. Şimdi kurt kuzuya demiş ki arkadaşlar, seni yiyeceğim. Kuzu sormuş. Kurt kardeş beni ne yiyeceğim, ben sana ne yaptım? Kurt demiş ki benim suyumu kirletiyorsun sen. Aynı nehirden su içiyoruz. Sen benim suyumu kirletiyorsun, seni yiyeceğim. Kuzu demiş ki kurt kardeş, dağda yaşayan sensin, ovada yaşayan benim. Su senden bana geliyor. Senin suyunu ben kirletmiyorum deyince kurt yine şöyle diyor. Olsun. Yine de seni yiyeceğim. Hikaye budur. O yüzden bunları geçin bir tarafa. Şenol Hoca'yı kıskanmaktan çatlayacaklar. Hikaye bu kadar basit. Gelelim Burak Yılmaz olayına. Maçını birazdan konuşacağız arkadaşlar. Benim ikinci takımım Trabzon'dur bilirsiniz. Onu konuşacağız birazdan. Şimdi şu Burak Yılmaz olayını konuşalım. Aranızda bilmiyorum yaş grubunuz şu anda burada bizi izleyenler arasında ama aranızda evli barklı çoluğu çocuğu özellikle okula giden çocuğu olan varsa bu dediğimi iyi anlayacaktır. Ben Beşiktaş'ın futbolcusuna Galatasaray futbolcusu ayırmadan Bir adama ısrarla hırsız diye bağıran, yazan herkesin tırnak içinde şerefsiz olduğunu düşünüyorum. Bu da benim fikrim.